Pagan ne demek? Pagan kime denir? Evet, çok fazla söylenir sosyolojide de karşınıza çıkan, sosyal bilimlerde karşınıza çıkan bir kelimedir. Pagan ya da paganizm. Dinler, din kültürü dersinde de karşınıza çıkar. İngilizce kökenli bir kelimedir. Pagan, çok tanrılı dinde olan kimselere ya da doğa dinlerine, <clears throat> doğadaki kutsal varlıklara tapınan kişilere pagan denir. Bu inanç biçimine de paganizm denir. Evet, inanış biçimi paganizmdir. Bu inanışa inanan kişilere de pagan adı verilir. Paganizm kökenleri dünyanın kadim doğa dinlerine uzanan spiritüel, spiritüel ruh huzuruna kavuşmak, ruh huzuru için ibadet etmek, doğada e, huzur içinde yaşamak anlamına gelir. Bir yaşam tarzıdır. Temelde kökleri Avrupa'nın eski inanç biçimi ve bu dinlerin genel adıdır. Bu dinlere mensup kişilere ise pagan denir. Evet, doğa dinlerine, doğadaki güzelliklere, huzura tapınma, doğa için ibadet etmek eden kişilere pagan denir. Bu inanç biçimine de paganizm denir. Sizin de eklemek istediğiniz bir şey varsa yorum kısmına bekliyorum.